Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bayraktar T B iki SİHA projesi çalındı demişlerdi. Öyle bir özelliği ortaya çıktı ki herkes şaşkına dönecek. Değerli izleyenler, FETÖ yakınlığıyla bilinen Vuslat Bayoğlu'nun sözleri Bayraktar T B iki SİHA'ların kopyalanma ihtimalini akıllara getirdi. Fakat çok geçmeden bu ihtimalin mümkün olmadığı ortaya çıktı. Bayraktar T B ikinin yazılımları ve çizimlerinin sızdırılma ihtimalleriyle ilgili Türkiye Gazetesi'ne konuşan savunma politikaları analisti Turan Oğuz, T B iki'yi önemli kılanın yazılımı olduğunu, onun da kopyalanamayacağını söyledi. Analist Oğuz, T B ikinin birkaç sebepten dolayı ön planda olduğunu söyleyerek gövde olarak çok rahat yapabilirsiniz ama o bir T B iki olmaz. T B iki birkaç sebepten dolayı öne çıkıyor. bir. Çok yakın servis ağı, iki. Sürekli geliştiriliyor, üç. Yeni çıkan tehditlere karşı hemen karşı tehdit uyguluyor, dört. İçindeki yazılımı çok özel, beş. Kendi yapımından dolayı çok farklı kabiliyetleri var. Form olarak benzer şeyler yapılabilir, yapılıyor da ama onlardan T B iki olmaz. T B ikiyi T B iki yapan özellikler düz formu, görüntüsü değil. T B ikiyi T B iki yapan yazılımıdır. Otonom uçuş kabiliyetidir. Onu ne yaparsanız yapın çözemezsiniz çünkü onlar düştüğü zaman içindeki yazılım silinir. İçindekiler alınıp kopyalanabilir bir şey değil. O yazılımı çekemediğiniz zaman siz de gidip herhangi bir üniversite öğrencisi grubuna T B iki benzeri bir şey yaptırırsınız diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.